Siz Pi Coin'i kötülemeye devam edin ama Pi Coin sizi şaşırtmaya devam edecek. Bunu kesinlikle ama kesinlikle boş şeylerden dolayı demiyorum. Bunu grafik, teknik analiz, temel analiz bize açık açık gösteriyor. Pi Coin ilk listelendiğinde bundan bir cacık olmaz, bu coin'den hiçbir şey olmaz dediler. sıfır nokta sıfır sıfırlı fiyatlarda oldular. Mainnet çıkışlı bir coin dediler. Ama coin üç dolarlarda oldu. Bana dahi on milyarca dolar para kazandırdı. Ondan sonra coin biraz bir düşüşe geçti altmış yedi centlere. Dediler ki bu coin bitti gitti, artık sıfırlara düşer ve coin tekrardan A T H bölgelerine çıktı. Ondan sonra tekrardan bir düşüş oldu ve tekrardan FOMOlanmaya başladı. Burada kırk centlere kadar bir düşüş oldu ve tekrardan bir tepki görüp seksen centlere çıktı. Yine bir düşüş oldu, yine satışlar oldu ve elli beş centlere kadar düştü ve tekrardan güzel bir startup haberiyle fiyat bir altmış altı seviyelerine çıktı. Ve şu anda günümüzde fiyat tekrardan düşüşe geçti. Lakin şu anda yüz milyon dolarlık startup hala başlamadı. Ona rağmen hala düşüşe geçti.
Eğer ki M E X C hesabınız yoksa iki yüz dolar hediye alacaksınız. Eğer ki M E X C, M E X C hesabınız varsa yeni M E X C hesabı açabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sorun olmuyor. Yani artı yeni bir tane açarsanız artık onu kullanmaya devam edebilirsiniz. Öncelikle açıklama kısmından kayıt olmanız gerekiyor. Açıklama kısmından kayıt olduğunuzda ajans referansı ile kayıt olduğunuz için bu ödülden faydalanabiliyorsunuz. Ondan sonra yapmanız gerekenler şunlar. Benim bir saatim kaldı. Sizin hala süreniz olacak arkadaşlar. Ben de videonun sonunda bu hesabımdan iki yüz dolar alacağım. Öncelikle açıklama kısmına tıkladınız ve iki dakikada e-postanızı, şifrenizi yazarak kaydınızı oluşturdunuz. Dilerseniz soldaki profil butonuna basıp buradan e, şöyle gizleyeyim arkadaşlar bunu. Zaten gördüğünüzde e, arkadaşlar buradan e, K Y C onayınızı dilerseniz yapabilirsiniz. Şu onaylandı bölümünden e, K Y C onayınızı yaptıktan sonra bunu dilerseniz yapın. Dilerseniz K Y C onayınızı yapmayın. Bu size kalmış. Yaparsanız belki ihtimaliniz daha çok artar. Lakin ben yapmadan da iki yüz dolar hediye aldım. Ondan sonra yatırma bölümüne basıyorsunuz ve zincir üstü yatırma diyorsunuz. Buradan dilediğiniz coin'i yatırabilirsiniz. Ben U S D T T R C yirmi ile yatırdım. Tron T R C yirmiyi seçtim ve kopyala dedim arkadaşlar. Buraya yüz dolar üstü bir bakiye attım. Ben yüz on dolarlık bakiye atıyorum arkadaşlar. Her seferinde her yeni hesabımda. Sizler dilediğiniz miktar yüz beş dolar, yüz üç dolar, yüz yirmi dolar veya bin dolar veya beş bin dolar. Sizlere kalmış bir meblağda yatırım yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra yapmanız gerekenler vadeli işlem kısmına gelip buraya aktarıyorsunuz. Buradan bir x alın arkadaşlar. yüz dolarlık hacim yapmanız gerekiyor. Yani elli dolar aç kapa veya yüz dolar aç kapa veya altmış dolar aç kapa tarzında bir işlem yapmanız gerekiyor. Bunu da yaptınız. Ondan sonra hesabınıza üç yüz dolar tanımlanıyor.
Ve şu anda otuz üç centleri gördü ve şu an günümüzde otuz beş centlerde ve tekrardan FOMOlanmaya ve düşüş olacağını ve düşeceğini söyleyen insanlarla etraf dolu. Peki Pi Coin gerçekten de gereksiz bir coin mi ve düşüşü devam edecek mi? Arkadaşlar Pi Coin kendini birden fazla kez kanıtladı ve kanıtlamaya devam ediyor. Ve ben hala fiyat beklentim oldukça yüksek. Yani iki bin yirmi beş yılında yedi ila sekiz dolar arasında minimum kapatabileceğimizi düşünüyorum. iki bin yirmi altı yılı da Pi Coin'in maksimum arz ve dolaşımdaki arzın belirli bir miktarını kilitlenme haberiyle yüzde otuz yüzde kırkının kilitlenme haberiyle fiyatın inanılmaz yerlere gideceğini düşünüyorum. Ekip gerçekten çalışıyor, ekip gerçekten düşünüyor. Bunun sebepleri bir, yüz milyon dolarlık bir startup başlattılar. Bu muhteşem bir para arkadaşlar. Çok yüksek bir para. Yani bir milyar doların onda biri kadar adamlar bir girişim başlattı. Sadece bir coin için. Yani bu çoğu coin için yapılmayan bir şey. Ethereum dahi böyle bir şey yapmadı arkadaşlar. Ripple'da dahi bu denli büyük bir şey görmedik. Ama Pi Coin, e, normal insan hayatına Pi Coin'i, e, entegre edilmesi için bunu yapmaya devam ediyor. O yüzden arkadaşlar ben Pi Coin'i ne kadar alttan maliyetlenebilirsem maliyetlenip Tutmaya devam ediyorum. Ve ben bu coin'in iki bin yirmi beş yılında bana güzel kazandıracağını ve iki bin yirmi altı yılında da güzel kazançlar elde edebileceğimi düşünüyorum. O yüzden Pi Coin'e kesinlikle ama kesinlikle ümidimi kesmiyorum ve yatırımlarıma ben devam ediyorum. Elbette yatırım tavsiyesi, yatırım önerisi değildir. Bu projenin ne sahibiyim arkadaşlar, e, ne bir anlaşmam var. Sadece ama sadece Pi Coin'in gönüllü bir yatırımcısıyım. Mantıklı, teknik ve temel analiz bana Pi Coin'de kalmamı söylediği için Pi Coin'de kalmaya devam ediyorum. Dileyen bu trenden atlayabilir, dileyen bu trende kalabilir. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.